Garaj günleri merkez şubeden sonra şimdi de Çelikkayalar Selçuklu A V M'de başladı. Uygun fiyatı fırsat bilen vatandaşlar mağazaya yoğun ilgi gösterdi.
Konya'nın yerel zincir marketlerinden Çelikkayalar, Garaj Günleri kampanyasıyla büyük bir indirim şölenine imza attı. otuz iki inç televizyonların sadece dokuz yüz doksan dokuz liraya satılması, bir alana bir bedava fırsatları ve dip fiyat etiketleri vatandaşların mağaza önünde uzun kuyruklar oluşturmasına neden oldu. Mağaza açılmadan saatler önce gelen vatandaşlar fırsatlardan yararlanmak için adeta birbiriyle yarıştı. Ayakkabıdan gıdaya, temizlik ürünlerinden giyime kadar pek çok üründe yapılan indirimler alışveriş tutkunlarını harekete geçirdi. Yoğunluk kısa sürede izdihama yol açtı. İndirimden faydalanmak isteyen vatandaşlar reyonlara adeta akın etti.
Çelikkayalar marketleri olarak bu şehrin markası Konya'da hizmet veriyoruz. Garaj günleri Konya halkımızın şu ekonomik sıkıntılı durumda biz de daha uyguna ürün almasını sağlamak için tüm mağazalarımızda garaj günleri adı altında indirimler sağlıyoruz. İlk indirimi Makro A V M'nin olduğu yere Merkez A V M Çelikkayalar mağazasında yaptık. Yoğun ilgi gördü. Yoğun ilgiden dolayı bizler de şu an Selçuklu mağazamızın büyük mağazamızda bugün indirim yaptık. İnanılmaz bir ilgi var.
Çelikkayalar Market'in Garaj Günleri kampanyası Konya'da alışveriş tutkunlarının yoğun ilgisiyle karşılaştı. Kampanyanın önümüzdeki günlerde de benzer şekilde ilgi görmesi bekleniyor.